Bu arada burada bir tane geçiş bileti kalmış ya. Kat bileti ne kadardı ki abi ya?
Kat bileti 2 liraya. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Herkese merhaba Saka ailesi, ben Saka08. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. TR Marmara oynuyoruz. Bölüm 9 ile hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmadan izleyenler lütfen kanalımıza abone olup bu videoda bir tane like atarsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir önceki videonun yorumlarına baktım. Şimdi de önümde zaten kağıt var, not aldım. Gelen yorumlardan birkaç tanesini okumak istiyorum. Videonun devamı 2025'te demiş. 10 ay sonra gelecek olan video için sabırsızlıkla bekliyorum demiş. Evet arkadaşlar, hız kesmeden devam ediyoruz. Diğer video 9 ay sonra demiş. Ya gözünüzün yağını yediklerim, lütfen yapmayın ya.
Siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim bana. Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Abicim şu anda zaten videolarımızı çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yeni videoyu yükledim. Bundan sonra da yükleyeceğiz. Sadece çok sık video atamıyorum ama videolarımız gelecek arkadaşlar. Videolarımız gelecek. Lütfen kanala abone olup bildirimleri de açarsanız video ne zaman yüklediğim zaman tak diye bu sizin önünüze düşer ve siz de bunu güzel bir şekilde izlersiniz arkadaşlar ya. Zaten posta kutusundan kimse bir şey göndermedi.
Param yok zaten, canım sıkılıyor.
Aura'yı da zaten Nesne Market'ten kaçırdım. Aura'yı dedim ki şeyden yapayım. Buradan hani çıkartayım. Abicim şu lanet olası özel boya serverda yok. Yok abicim yok ya. Şu aura giysisini artık biz de giymek istiyoruz. Zaten simyam yok. Şöyle hemen Nesne Market'e hemen bir girmek istiyorum. Şimdi ilk olarak premium dükkan almamız gerekiyor. Satılması gereken bazı eşyalar var. Onları hemen pazara koyacağım birazdan. Şurada da yeni bir tane yavrucuk kutusu gelmiş. Bunun içerisinden de illaki çıkmayacak bize ama. Evet, burada korlar var dediğim gibi. Bu korlardan bize yani en az 10.000 tane falan kor lazım. Bunun için de gerçekten çok fazla bir epe ihtiyacımız var. Yani bu videodan o kadar kazanmıyorum arkadaşlar. Zaten like da atmıyorsunuz. Lütfen şu like'lara bir atın ya. Bir şey deneyeceğim abi ya. Bir şey deneyeceğim kanka. Bir like at, bir abanırsan bir şey deneyeceğim. Şimdi ne yapacağız abicim? Olayımıza başlayalım. Fazla sistem yaptım. Hepiniz adamın dibisiniz diyorum. Yani bunlar şaka.
Ne kadar komik.
Bunlar şaka arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz diyorum. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi bu eşyaları bir pazara koyayım. Ondan sonra bu videoda şu diğer görevlerimi yapacağım arkadaşlar. Şu kasabildiğimce ejderha tanrısı kasacağım. Hepsini stoklayacağım. Bir videoda buna yer ayırmak istedim. Şurada bir tane benim grenem vardı. Grene'yi hemen bir üste atmak istiyorum. Ki büyük bir ihtimal yanacak ama geçerse onu da satacağız. Kim kesiyor beni abi ya?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Evet, şimdi şu grenamızı bir üste atalım. İnşallah geçer ya. Geçerse güzel olur. Geçmedi. Geçseydi bunu basacaktım. Sonra bunu basacaktım. Şöyle antikada bunu satacaktık. Evet, bir tane 10x'im var. Bunu da satarız arkadaşlar. Şimdi şu Nesne Market'i bir açalım. Nesne Market depomuzu açalım. Şu bakalım binek çıkacak mı ya? Yavrucuk kutusundan daha doğrusu pet çıkacak mı? Bize ne çıkmış? Bir günlük 6 saatlik bir günlük. Neyse şöyle hepsini bir başlatalım. Hepsini bir açalım.
Aç abicim bakalım toplamda kaç gün? Kaç gün premium dükkanımız var. Şöyle hepsini açtık. Premium dükkan 4 günlük premium dükkanımız var. Şöyle şunu da hemen bir patlatıyorum. Hadi bismillah. Evet, yavrucuğu alamadık arkadaşlar. Şimdi şu pazarımızı hemen bir başlatalım. Şu envanteri bir temizleyeyim. Pazarımızı bir başlatalım. Ondan sonra olayımıza başlıyoruz. Evet, pazarı ayarladım arkadaşlar. Şöyle patlatıyorum. Pazarımızı da kurdum. Gerçekten piyasayı bilmiyorum. İnşallah böyle ucuza koymamışımdır ama zannetmiyorum. Böyle şuradan 2 won gelir bize. Bunlar satılır. Şuradan bir şeyler satılır mı bilmiyorum. Şöyle BK'larım falan vardı. Onlar da 5-6 M'den koydum. Şurada ıvır zıvır itemlerim vardı. Ya satılırsa güzel olur bunlar. Hem para gelir hem de envanterde yer açılır. Tekrardan köye gidelim. Köyden devam edelim. Bu arada burada bir tane geçiş bileti kalmış ya. Kat bileti ne kadardı ki abi ya?
Kat bileti 2 liraya. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet, hazır buradayız. Şunu da göstereyim sizlere. En ucuz Mitsi Amesiti 52 won arkadaşlar. 52 won ya. Ya bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Gerçekten bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Çok fena uğraştıracak bizi. Ama bunu mecbur yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi birazcık Razador sandığı almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü içerisinden özel boya çıkıyor. Özel boya çıkarsa Aura giysisini yapma şansımız var. Şöyle birazcık Razador alacağım. Onları açacağım. Ondan sonra olayımıza başlayacağız. Evet, birazcık Razador sandığı aldım. Bakalım. Bakalım inşallah özel boya çıkar. Daha önce hiç görmedim çıktığını ama bakalım hızlı hızlı çok seri bir şekilde açacağım. Bakalım sonunda özel boya çıkacak mı? Hadi abicim lütfen bir özel boya çık. Boya çıkıyor ama özel boya değil. Devam ediyoruz. Şöyle basayım. Abicim özel boya. Özel boya. Özel boya abicim. Özel boya ya. Özel boya ya. Ah, çıkmadı arkadaşlar. Çıkmadı. Maalesef çıkmadı. Çıkaydı çok güzel olurdu. Auramızı basardık ama yani müzayedeyi falan bekleyeceğiz ya da Nesne Market'e gelmesini bekleyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Evet, şimdi şu biyolog görevini vereyim. Şurada da kutsama kağıtlarım var 7 tane. Bunları da yere atamıyorum. Şurada bir tane dolunayda deneyeceğim bunları. Şu zırhıma da birazcık artı basacağım. Artı basma eşyalarını ayarlamıştım. Ondan sonra devam edeceğiz. Şöyle şeytan hatırasını bir verelim. Evet, bir tane şeytan hatırasını verebildik. Bir şeyler yolunda doğru düzgün gitmeye başladı. Şimdi bakalım şu dolunayımızı artı 9'a doğru basabilecek miyiz? Şurada silahçı var mı? En son silahçı da atarım bunu. Zırhçı, silahçı. Dostlar lazım. Evet arkadaşlar, herkese dost lazım. Şöyle bir basalım. Bakalım şu kutsamalardan da kurtulmuş oluruz hem de.
Böylelikle şöyle düştü. Şöyle bas abicim. Tekrar düştü. Kaç yapabildik?
Evet, artı 4 yapabildik. Bakalım şu bizim zırhımız ne durumda? Şöyle basalım abicim. Kuvars kumumuz var. 2 tane. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bastık. Evet, artı 6 oldu. Hemen artı 7'ye hiç bozmadan basalım. Düştü. Düştü. Artı 6'ya tekrardan deniyorum. Düştü. Daha da deneyemiyorum maalesef. Evet, artı 4'e düşürdük. Bunu tekrardan basacağız. Şu silahımı da şurada bir yakayım da öyle bir gideyim. Evet. Güle güle. Evet, dayanamadım. Şöyle gidip artı basma eşyalarını tekrardan pazardan aldım. Yani zırhımı bu kadar kötü görmek istemiyorum. Şöyle senin falcı olduğunu duydum. Şöyle benim durumum nedir nine? İyi bir şey yok ancak kötü bir şey de yok diyor. Neden olmuyor nine? Ninem benim, ninem benim. Neden böyle yapıyorsun ya? Şu benim adamım nerede ya? Sen ha? Sen ha? Evet, sen ha'nın yanında şunu bir artı 7 yapsak var ya, çok güzel olacak. Hadi bakalım, bismillah. Düştü. Şeytan külü. Ki abicim bunları biz hesaplamadık ki bu kadar düşmeyecekti. Evet, geldik Metin 2'nin en zor bölümüne arkadaşlar. Artı basma yeri. Ya arkadaşlar gerçekten aha geçti. Hadi bismillah. Hadi lütfen. Hadi bir daha geçti. Hadi. Hadi hiç bozma abicim. Ya bozma işte ya. Bozma işte ya. Bozma işte ya.
Okay, I got some season.
Ya ama nasıl yapacağız biz bunu ya? Bu şekilde olmaz ki ama çok zor.
Like a skateboard and we ride hard to a stable. Two spouses, four families, six hustles, eight jobs.
Evet arkadaşlar, son olarak artı 1'e düştü mavi çeliğimiz. Son olarak bunu bir kere daha basacağım. Bu sefer de olmazsa bir diğer bölümlerde denerim. Demek ki şansımız yok. Yani şu anda savaş kağıtı üretiyorum ya. Artı 3'ü geçemedik ki.
Ya hayırlısıyla şunu daha şuraya çıkartamadım.
Artı 3'ü geçemedik ki. Savaş kağıdı üretiyorum. 2 tane metalim vardı. Onları direkt bunlar %100 geçiriyor artı 3'e kadar. Şöyle direkt basalım. Artı 2 ve artı 3 olacak. Ondan sonra da bakalım ya. Hiç olmazsa artı 6, bir artı 7 falan olsaydı iyiydi ya. Ama artı 3'ü geçemiyoruz ki. Hadi bakalım hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Evet, tekrardan bastık. Artı 4. Hadi artı 5. Artı 4. Evet, basıyorum. Basıyorum, artı 7'ye basıyorum. Basıyorum derken basamadım ya. Basıyorum derken basamadım ya. Gene düştü ya. Yani ne güzel artı 6'daydı. Durduk yere 4 won zarar ettim ya. Durduk yere ya. Söylenecek bir şey yok. Artı 6 olsun yeter.
Artı 6 giyeceğim ya. Artı 7'ye de basmayacağım. Taş falan olursa o zaman basarım. Artı 6 oldu. Artı 7. Ya işte şeytan var ya şeytan. Şeytan. Evet şeytan. Lan şeytan. Neredeydin sen bu zamana kadar ya? Oh be, artı 7 oldu ya. Bundan sonra daha kutsamayla basmayacağım. 4 puan durduk yere girdi bize. Ama olsun, artı 7 aldım ya bunu. Daha da bu geçmez. Daha da bu geçmez. Oh be. Şu an çok sevindim ya. Alırım bir like. Ha şimdi şey yapacağım ya. Şu benim at büyük bir ihtimal öldü de. O ata hangisinden istiyordu ya? O atı da bir görevini de yapmamız lazım artık. En son kaçtaydı? Şöyle zırhlayamadık onu. 12. şeyde 13'e atmamız lazım. Atı hemen bir çağıralım bakalım. Evet, tam tahmin ettiğim gibi atımız ölmüş. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlendim. Şimdi kolay maymun zindanı bitkisi bakalım ne kadara satılıyor? 750K'ya satılıyor. Zor maymun zindan bitkisi 2M'e satılıyor. Normal maymun zindan bitkisi, yani bize lazım olan maymun zindan bitkisi bakalım ne kadara satılıyor? 8 won. 8 won nedir ya?
Paranın esiri olmuşsunuz be oğlum siz.
Ya verir miyim ben bu parayı buna? Gözünüzü seveyim ya. Vermem. Vermem tabii ki de. Kendimiz düşüreceğiz. Yani yapacak bir şey yok. 8 won gerçekten yani bütün piyasadaki bütün büyük bir ihtimal maymun bitkilerini çekmiş normal olan. Kendisi 8 won'dan koymuş oraya. İşine gelirse diyor. Bir sonraki videoda zaten diğer yan karakterimizle gidip o bitkiyi de düşürürüz. Şurada bir tane petim var arkadaşlar. Az önce aldım bunu da. Bunu da ismini abone ol koyalım. Petin ismi abone ol. Buradan duyduk duymadık demeyelim arkadaşlar. Peti de buraya bir açalım. Yanımızda bir dursun. Diğer petlerim ölmüş. Şöyle yanımızda biraz şekil şükül dursun. Bunu da çok seviyorum ya gerçekten. Çok sevdiğim pet. Merhaba de abine. Evet, envanterimi de tertemiz yaptım arkadaşlar. Şunlara da birazcık basalım ya. Bunları da aldık buraya. Şöyle birazcık köyde birazcık gövde gösterisi yapalım. Saka 08 geldi. Saka ailesi geldi. Şöyle bizim geldiğimiz birazcık belli olsun. Şöyle hemen havai fişeklerle kutlamamızı yapalım. Ben geldim abicim, ben geldim, rahat olun. Saka 08 piyasanın içerisinden geçmeye geldi. Şimdi en son 29 leveldeki av görevini yapmıştık. Markalarımızı almıştık. Sıradaki marka görevini alıp hemen geliyorum. Evet, görevimizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi ejderha tanrısı sandığı burada. Hemen doğrula diyorum ve gidip maymun askerleri öldürüyorum. Hemen maymun askerimizi öldürelim, gelelim.
We make more. Diamonds on the wrist, that's the arm way. Me and
Evet, bu grubu da kestiğim zaman görev tamamlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi görevi tamamladık. Tekrardan sandığımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sıradaki görevimize geçelim. Evet, sıradaki görev 51 levelin görevi. Buradan da yavru zehirli örümceği seçtim. Hemen gidelim, onu da keselim. Sandığımızı alalım. Hemen şuradan çıkıyoruz zaten, oradayız.
Evet, bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Hemen ödülümüzü alalım. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sandığımız da geldi. Hemen sıradaki göreve bakalım. Evet, sıradaki görev Soğan Dağı'na gidiyoruz arkadaşlar. 55 tane büyülü buz öldüreceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şu slotta kesince bu görev de bitiyor. Evet, bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Şöyle hemen sandığımızı da alalım. Görmüş olduğunuz gibi sandığımızı aldık arkadaşlar. 3 tane 3. sandığımızı da aldım. Yeni göreve bakalım. Hemen hızımızı hiç kesmeyelim. Böyle iyi gidiyor. Evet, yeni görevimiz hayalet ağaç kökü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sandık var. 65 tane de oradan öldüreceğiz. Hadi oraya da gidelim. Evet, bu görevimiz de bitmek üzere. Bitti hatta arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni sandığımızı da aldık. Dördüncü sandığı da aldık. Hemen sıradakine geçelim. Evet, sıradaki yerimiz sürgün mağarasıymış arkadaşlar. Sürgün mağarasına gideceğiz. Bu arada zehir kılıcı da verecekmiş bize. Bağlı bir şekilde olacakmış. Onu da merak ediyorum, hiç görmedim. Büyük bir ihtimal yere falan atamayacağız onu. Hemen bunu da bir yapalım. Hemen geliyorum. Evet, sonuncu yeraltı buzu da kesiyoruz arkadaşlar. Görevi tamamladık görmüş olduğunuz gibi. Hemen ödülümüzü alalım. Ha, bir tane daha, bir daha üzerine basıp öyle alıyormuşuz. Tamam, aldık. Niye bunu verdi ki? Allah Allah. Benimkiyle ne farkı var arada? Benimki daha iyi. Ortalaması var mı? Becerisi 5 var. Enteresan bir şey ya. Bunun ne gerek vardı ki? Neyse, bizim amacımız zaten sandık almak. Sandığımızı aldık. Evet, şimdi köye gidiyorum arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bayağı bir zaten topladım sandık. Bundan sonra yapacağım bütün level görevlerin hepsinde veriyormuş arkadaşlar. Yani şöyle listeye tekrardan bir bakıyorum. 91. seviyeden sonra yapacağım bütün görevlerin hepsinde sandık var. Ha, hangisini yaparsan yap hepsinde var arkadaşlar. Şimdilik bize bu kadar yeter. Şimdi şu da kaldı ocağımızda ya. Bunu ne yapacağız ya? Şöyle satıcı ablaya bunu bir satsak. 5, 10, 15, 20, 25 tane daha buradan verdi. Toplam kaç tane oldu bize? 35 tane oldu abi. Mükemmel oldu ya. Tertemiz oldu. Bunlar var ya. Bunlar süper işimize yarayacak. Çok iyi işimize yarayacak bunlar. Böyle hatta saldırı değeri %20 veriyor. Hatta bunu bir deneyelim köpeklerde ya. Köpeklerde hemen deneyelim bunu. 1800 mü vuruyorum? Burada da denenmez ki abi ya. Hemen ölüyorlar. Şöyle bakalım. 3.5 kritik. 1700 1800 falan vuruyor. Şuna basalım. Saldırı değerimize basalım. Hatta hepsine bas ya. Düzeni bozmayalım. Hepsi 34 tane olsun. Şöyle Paskalya yumurtası düştü bana, hem de köpekten. Ananı ağzı.
Şöyle bakalım. Lan gözüksene ya. Abicim 2K'nın üzerine falan çıktı. Şöyle simyayı açarsam ne olur? Simyayı açarsam ne olur? Simya, set simyamız. Ah set simyamız. Set simyamız yok arkadaşlar. Şöyle her şeyimize bir de basalım. Şöyle bunu da yakalım. Şuna da bas abicim. Bakalım ne kadar. 4.5K'lara kadar falan çıkıyor. 8.5K'ya kadar da düz vuruyoruz. Tertemiz abicim. Tertemiz. Evet, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Video kaydı bayağı almışım. Şimdi farklı bir olaya girsem, boss olayına girsem video daha da fazla uzayacak. Bir sonraki videoda boss kesmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Ve şöyle bir sürpriz yapmak istiyorum. Marmara serverında oynayan, bu videoyu izleyen benim takipçim varsa bir won istiyorum yazarsa yoruma posta kutusundan ona bir won göndereceğim arkadaşlar. Bu arada benim postama da bir şeyler atarsanız sevinirim. Şimdi şurada güzel bir yerde videoyu kapatalım. Şurada da kapak fotoğrafını alalım. Hepiniz adamın dibisiniz. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.